Yok, ulaşamıyorum ya.
Ay kız bu bir yerlerde saklanıp deli gibi yiyor olmasın sinirinden?
Ay Zeynep sen de çok acımasızsın ha.
Ee, hocam biricik ne de olsa. Öğrendik sayesinde insan eziklemeye ya.
Selam kızlar.
Selam.
Biricik'ten haber var mı? Bulabildiniz mi?
Yok ya, ulaşamıyorum bir türlü ben.
Şey ya, şu Biricik'le alakalı bir durum var da.
Ha, evet gördüm. Bayağı iğrenç bir video dolaşıyor ortalıkta. Bayağı hastalıklı bir kafanın ürünü yani belli.
Değil mi ya? Sorma yani.
Nasıl bir sosyopatsa artık. Ee, benim dersim var da çıkışta bahçede buluşalım mı?
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yönetmen mi olsam yoksa lan ben? Oscar'lık film çekmişim resmen. Oo. Kusmuklu Biricik filmimizin yapımcısı da gelmiş. Gel ortak gel.
<laughs> Ortak? Ortak falan değiliz. Düzgün konuş. Havalara girme hemen.
Aman aman iyi tamam anladık ortak değiliz. Vallahi siz de amma tuhaf tiplersiniz. Yakın arkadaşına bunu yapan yarın düşmanına ne yapar?
Sen fazla derin düşünme istersen ha. Girdiğin sularda boğulursun sonra. Dikkatli ol. Al şunu hadi.
Yetmez. Bu iş için bu para az.
Saçmalama Nazlım. Ne konuştuysak o. Yok başka para mara. İşin devamı gelecek. Haber beklesen benden.
Ben de diyorum bunlar neye bakıyor? Bana bakıyorlarmış. Rezil oldum. Herkese rezil oldum. Herkese.
Of saçmalama Biricik. Ne rezil olması.
Anne.
Hemen toparlıyorsun kendini. Ne var yani kusuyorsan?
Ya benim kusmam normal bir şey mi? Ne diyorsun sen? Ne yapsaydım? İnsanlarla birlikte oturup gülerek videomu mu seyretseydim? Ne yapsaydım?
Gülerek seyretseydin demiyorum. Ama okulu ağlayarak da terk etmeseydin.
Of, of. Ne yapacağım ben?
Hiçbir şey olmamış gibi devam edeceksin. Bulimi ya da grip gibi bir hastalık. Hastalığımla dalga geçecek kadar aşağılıksınız. O sizin sorununuz diyeceksin. Anladın mı beni? Selim'in doğum günü partisi yok mu bu akşam?
Of, o var bir de ya. Üf.
Hadi hemen toparla kendini ve parti organizasyonunu takip et Biricik. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Bak Eda arıyor. Hadi aç şunu.
Eda.
Hadi.
Tatlısı. Ne haber? İyiyim ben de, ne olsun. Hı.
Bir sade kahve lütfen.
Sen bana iyi bak o zaman. Tekrar şey yaparız. Hadi bay bay. Bana da bir sert kahve verir misin?
Ne oldu?
Ay bu Biricik'i anlamak gerçekten imkansız Zeynep.
Ne yaptı yine?
Telefon açtı. Bayağı hiçbir şey olmamış gibi konuştu. Bir de partiyle ilgili direktifleri verdi, kapattı.
E, diyorum ben sana obsesif kompulsif diye. İnanmıyorsun bana. Ayrıca bu kusma meselesi de bir tuhaf yani. Niye senin benim başıma gelmiyor da Biricik'e oluyor yani bunlar?
Neden Zeynep?
<laughs> Normaliz de ondan.
Ne yani sen Biricik'i anormal mi diyorsun şu an?
Evet anormal. Hem de über anormal.
Teşekkür ederiz.